Herkese selamlar, herkese iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bu sene A Y T sınavında direkt bir çarpanlara ayırma sorusunun geleceğini tahmin ediyorum. O yüzden bu aralar çarpanlara ayırmaya birazcık önem verdim. Bugün de sizin için güzel bir çarpanlara ayırma sorusu seçtim. Her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım kazanımı sizinle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar iki küp farkından bahsedeceğim. X küp eksi y küpten bahsedeceğim. X küp eksi y küpü x eksi y çarpımında x kare artı xy artı y kare şeklinde açabiliyoruz. Bu kuralı bilmem bu soruyu çözmem için yeterli olacak. Hemen geçiyorum soruya. A, B ve C elemandır R fark eksi bir sıfır bir olmak üzere birbirinden farklı A, B ve C gerçel sayıları için A eşittir üç C eksi iki B, üç C küp eşittir iki B küp artı A küp olduğuna göre A artı B bölü C oranı kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar öncelikle şöyle yapmak istiyorum. Şuradaki üç C'yi C artı iki C diye parçalamak istiyorum. Bunu yapmamdaki amaç şu. C eşitliğin sol tarafına atacağım. A eksi C eşittir. Şurada da iki C eksi iki B kalacak. iki parantezinde arkadaşlar C eksi B elde etmiş olacağım. Bunu soruda kullanacağım. Bu köşede bir dursun. Yine aynı şekilde üç C küp arkadaşlar C küp artı iki C küp diye parçaladım. Şuradaki A eksi C'den de yararlanabilmek için arkadaşlar C küp eşitliğin sağ tarafına iki B küpü de eşitliğin sol tarafına atmak istiyorum. Yani iki C küp eksi iki B küp eşittir A küp eksi C küp olmuş oldu. Şurada iki parantezini aldıktan sonra küp açılımı yaparsak C eksi B çarpımında arkadaşlar C kare artı C B artı B kare elde etmiş olurum. Eşittir. A küp eksi C küpü de açacak olursam arkadaşlar A eksi C çarpımında A kare artı A C artı C kare elde etmiş olurum. Şimdi iki C B A C'ye eşit, zaten bunları sadeleştirebilirim. Ne geldi bakın şimdi buradan. C kare artı C B artı B kare eşittir A kare artı A C artı C kare gelmiş oldu. Buradan da arkadaşlar C kareler birbirini götürdü. Şimdi şöyle yapalım. B kare eşitliğin sağ tarafına A C de eşitliğin sol tarafına atalım arkadaşlar. C B eksi A C eşittir A kare eksi B kare geldi. Sol tarafta C parantezine alırsam B eksi C eşittir. Sağ tarafta da iki kare farkı yaparsam A eksi B çarpı A artı B elde etmiş olurum. Şurada arkadaşlar C parantezine almıştım. B eksi A gelmesi gerekiyordu. Hemen şunları sadeleştirdim bakın. B eksi A ile A eksi B'yi sadeleştirirsem eksi bir elde ederim. Yani arkadaşlar A artı B eşittir eksi C olmuş oldu. Buradaki A artı B gördüğünüz yere eksi C yazarsanız eksi C bölü C'den sonucunuzda ne gelecektir? Eksi bir gelecektir diyebiliriz. Güzel bir soruydu. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.